sekizinci sınıf kimyasal tepkimeler sorusu. Eşit kütlede A ve B maddeleri kapalı bir kapta tepkimeye girip C maddesini oluşturmaktadır. A ve B maddelerinin tepkime sırasında kütle değişimi tabloda verilmiştir diyor. Yani arkadaşlar burada bizim tepkimemizin formülü şu şekilde olacak. A ve B tepkimeye girmiş. Son durumda C maddesini oluşturmuş. Tepkimeye girenlerin her zaman kütlesi azalır. Yani A ve B'nin kütlesinin azalmasını bekleyeceğiz. C maddesi başlangıçta kap içerisinde yok. Yeni oluştuğu için C maddesinin de kütlesi artar. Ve şunu biliyoruz biz, kimyasal tepkimelerde girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşittir. Tepkime başladığı anda kapta otuz gram A maddesi varmış ve A maddesi bitmiş arkadaşlar. Yani otuz gram A maddesi kullandık. Tepkime başladığı anda B maddesinden otuz gram varken son durumda on gram kalmış. Yani bu durum bize şunu gösteriyor. B maddesinden on gram arttı. Yani yirmi gram B maddesi kullandık. Ve son durumda da elli gram C maddesinin oluşmasını bekleyeceğiz. Şıklara baktığımızda e, A şıkkında otuz gramlık A maddesinden yirmi gram kullanmış ama otuz gram A maddesinin tamamının bitmesi gerekir. Buraya baktığımızda B maddesi otuz grammış başlangıçta ve yirmi gram kullanılmış. A maddesinden otuz gram kullanılmış ama C maddesinden elli gram oluşması gerekirken altmış gram oluşmuş. Yani B şıkkı da bizler için yanlış gösterilmiş. C şıkkına baktığımızda A maddesi otuz gramla başlayıp sıfıra inmiş, yani otuz gram kullanılmış. B maddesi otuz gramla başlayıp on grama inmiş, yani B maddesinden yirmi gram kullanılmış. C maddesinden son durumda elli gram oluşmuş. Yani cevabımız arkadaşlar bu soruda C seçeneği olacak idi.